Selamun Aleyküm. Bugün miladi yirmi bir Ağustos iki bin yirmi iki Pazar, Hicri bin dört yüz kırk dört yirmi üç Muharrem. Günün ayeti. Onlardan yalnızca üstün ve güçlü olan, övülen Allah'a iman ettiklerinden dolayı intikam alıyorlardı. Günün hadisi. Bir erkek yanında mahremi bulunmayan yabancı bir kadınla yalnız kalmasın. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. bin dokuz yüz altmış dokuz Mescid-i Aksa Yahudi işgalciler tarafından yakıldı. Michel Denis Rohan adlı bir Avustralyalı Yahudi Mescid-i Aksa'yı ateşe verdi. Mescid-i Aksa'ya yönelik Siyonist saldırılara karşı İslam İşbirliği Teşkilatı kuruldu. Ancak bu teşkilat Mescid-i Aksa'ya yönelik saldırıları önleyemediği gibi ortaya koyduğu tavırlarla İslam dünyasında da itibarını ciddi anlamda kaybetmiş durumdadır. Siyonistler Mescid-i Aksa'yı işgal edip Cuma namazına dahi kapatmasına rağmen İslam İşbirliği Teşkilatı yaşanan bu vahşeti kınamakla geçiştirmiştir. Gelinen noktada Müslümanların sorunlarını dert edinen ümmete ait bir kurumun olmasına bugün her zamankinden daha fazla ihtiyaç vardır. bin dokuz yüz yetmiş sekiz Orgeneral Tahsin Şahinkaya Hava Kuvvetleri Komutanı oldu. Böylece bin dokuz yüz seksende yapılacak olan darbe kadrosunda herkes yerini almış oluyordu. Türkiye Cumhuriyeti'nin yıllarına mal olan darbe için geri sayım başlamış oldu. Türkiye adım adım darbe ortamına sürüklenecek ve darbe ortamını hazırlayanlar haddi zatında darbeyi de gerçekleştireceklerdi. iki bin on bir Libya'da Kaddafi yönetimini devirmeye çalışan muhalifler başkent Trablus'a girdi. Libya İç Savaşı, Sirte'nin düşmesi ve Muammer Kaddafi'nin öldürülmesiyle yirmi Ekim iki bin on bir tarihinde sona ermiştir. Ancak Kaddafi'nin öldürülmesi sadra şifa olmadığı gibi bu iç savaş sonucunda ülkenin kapıları emperyalistlere açılmıştır. iki bin on üç Mısır'ın eski diktatörü Hüsnü Mübarek tutuklu yargılandığı son davadan da beraat etti. Mübarek'in tutulduğu Tura hapishanesinde toplanan mahkeme eski diktatörün tahliye edilmesi yönündeki başvuruya olumlu yanıt verdi. seksen beş yaşındaki eski diktatör iki bin on birde kendisine yönelik başkaldırıda protestocuların ölümüne suç ortaklığı etmekten yargılanıyordu.